Merhaba sevgili Burç T V takipçileri. Bugün Aslan Burcu'nun Aralık ayından sizlere bahsetmek istiyorum. Kartları çekiyorum sevgili aslanlar. Evet, aslında keyifli bir dönem. Dikkat etmemiz gereken noktalar da olacak. Bunları tek tek anlatacağım sizlere. Aşk, sosyal hayatımız, keyiflerimiz, hobilerimiz bu ayın gündemi olacak gibi gözüküyor. Ee, aslında yeni aşklara çekilmeye, flörtöz olmaya, flört etmeye e, yakın olduğumuz, kendimizi yakın hissettiğimiz bir dönem. Aşk ve tutku Aralık ayında bizler için çok önemli. Hatta kafamızı ciddi anlamda kurcalayan bir konu olacak gibi gözüküyor. Ve e, aşk konusundaki tekliflerimizde, flörtlerimizde de karşı tarafı ikna etme açısından şanslı olduğumuz bir dönem. Yani çıkma teklif etmeyi, bir yerlere davet etmeyi düşündüğümüz insanlar varsa Aralık ayı son derece şansımızın yüksek olduğu bir ay olacak gibi gözüküyor. E, aynı zamanda süregelen ilişkilerimizde de son derece romantik, paylaşımlarınız, paylaşımlarımızın yoğun olduğu tutkulu bir dönem olacak. E, yani yirmisinden sonra aşk ve evlilik hayatlarımız çok çok uyumlu. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum fakat e, özellikle e, birbirlerinin ailesini tanıyan çiftlerde, evli çiftlerde ailelerimizi ilişkilerimize çok karıştırmamaya çalışalım. Çünkü e, aramızdaki sorunlar e, birebir değil, hep başkaları ve üçüncü şahıslar tarafından tetiklenecek gibi gözüküyor Aralık ayında. E, aslında genel hayatımızla alakalı da son derece sosyal olduğumuz bir dönem görüyorum ben. Ee, ve bu e, sosyallikle alakalı da hobilerimiz gündeme gelecek, yeteneklerimiz gündeme gelecek. Kurslara gidebiliriz, e, eğitim alıp yeteneklerimiz konusunda bunu işe dönüştürme kararları alabilir gibi gözüküyoruz. Ebeveyn olan aslanlarda da gündem çocukları olacak. Yani çocuklarıyla alakalı olarak işte e, geleceklerini planlama, eğitimleriyle alakalı kararlar verecekleri bir dönem olacak gibi gözüküyor. E, bunun haricinde yatırımlarımız ve iş hayatımızla alakalı da e, güzel bir dönem. E, miras beklentisi olan insanlar, e, aslanlar için e, özellikle e, bunlarla ilgili haberler alınacak, davaların olumlu sonuçlanacağı bir dönem olacağını, olacağını gösteriyor kartlarım. E, fakat e, gel, bu gelişmeler, planlar, iş hayatınızla alakalı planladığınız şeyleri kimseyle paylaşmayın diyor ve uyarıyor tarot sizi. Çünkü olumsuz enerjileri e, üstünüze çekip olacak olan olayları geciktirme gibi de bir duruma girebileceğimiz gözüküyor.
on ikisi civarı özellikle işle alakalı gelişmelerin olacağı dönemler ee, ve yani bununla alakalı somut hedefler ve yeni kariyer planları da yapabiliriz. Aslında işle alakalı son derece yoğun da bir dönem bekliyor bizi. Aralığın son haftasından ocağın sonuna kadar son derece yoğun e, çalışacakmışız. Ve bu arada da iş çevremiz değişebilirmiş. Bu böyle kalıcı bir değişim de olmayabilir. Bir proje için işte farklı bir yerde görevlendirme de alabiliriz ama ufak bir değişiklik olacak. Bunun haricinde ailemiz gündemimizde olacak. Ailemizin sağlık, ufak tefek sağlık sorunlarıyla uğraşabiliriz. Ee, işte onları sağlık kontrollerine götürme, ufak tefek işte ameliyatlarında refakatçi olma gibi e, aileye sağlık konusunda verecek olduğumuz da bir, bir destek de gözüküyor. Ee, ama aynı zamanda da aile konularımız hassas diyor kartlar. Yani bununla alakalı olarak da ya herkes üstümüze geliyor gibi hissedip insanlarla tartışmaya da girebilir gibi gözüküyoruz. Ee, ev içi kazalara çok çok dikkat edelim. Çünkü ev içi kazalarla alakalı da e, açık olduğumuz bir dönem. Bir yerimizi yakmayalım, burkmayalım, düşmeyelim. E, en çok tehlikeyi ev içinden alıyormuş gibi gözüküyoruz. E, bunun haricinde sağlığımıza bakacak olursam da kemik yapımız, dişlerimiz, dizlerimiz, eklemlerimiz e, ve cilt sorunlarımız olabilir gibi gözüküyor. Bu arada mevcut devam eden e, sağlık sorunlarımıza da ekstradan özen göstermeliymişiz. Çünkü bu dönemde böyle bir artış ve sıkıntı yaşama gündeme gelebilirmiş. E, bunun haricinde şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, sağlık değil belki, ya gene sağlıkla ilgili ama kilo almaya da müsait olduğumuz bir dönem. E, ve biz sağlığımızla ilgili farkındalığımızı arttırıyoruz aslında. Çeşitli sağlıkla ilgili kararlar alacağız. Beslenme düzenimizi değiştirmek gibi, uyku düzenine oturtmak gibi. Kendimizle de son derece ilgileneceğimiz, kendimizi seveceğimiz bir dönem olacak olarak gözüküyor. Ee, bu arada e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ev hayvanları olan aslan burçları için işte ev hayvanlarınızın aşı dönemi olabilir. Onlarla ilgili ilgilenmeniz gereken, bakımlarınızı yapmanız gereken bir dönem olabilir. Aralık ayı içerisinde ev hayvanlarınızla ilgili de yoğun bir gündem içerisinde olacak olarak gözüküyorsunuz. Aynı zamanda sağlıktan bahsetmiştim demin. Gene sağlıkla ilgili açılıyor kartlarım. Ve kötü alışkanlıkları bırakmak açısından da son derece güzel bir dönem aslında.
Yani bu sigarayı bırakmak olabilir, alkolü azaltmak olabilir, farklı alışkanlıklarımız varsa bunlardan kurtulmak için hem zihinsel anlamda hem de fiziksel anlamda hazır olduğumuz bir dönem olacak olarak gözüküyor. Yani e, bu tarz bırakma gibi durumlarda zihinsel hazırlık da çok önemli. Ama zihinsel olarak biz hobilerimizle, işimizle son derece ilgilendiğimiz için e, yani hani diğer konularda kendimizi güçlü hissedip bu tarz işte sağlığımızı düzenleme ya da kötü alışkanlıklarımızı bırakmak için iyi bir dönem olacağını söyleyebilirim. Bu arada gene aslanlarla alakalı bir uyarıyla devam etmek istiyorum. Hislerimize çok güvenmeyelim. Yani bizler insanları çok iyi tanıdığımız konusunda iddialı olabiliriz. Bir bakışta ben bu insanı çözerim diyebiliriz. Ama Aralık ayında karşımıza çıkacak olan insanlar bizi şaşırtacaklar gibi gözüküyor. Yani çok olumsuz gördüğümüz bir insan aslında çok olumlu biri olabilir. Müthiş işte ben bu insanla evlenirim ya da işte çok iyi dostluk kurabilirim diyeceğimiz bir insan aslında bize çok büyük zararlar verebilir. Bu yüzden Aralık ayındaki tanıştığımız yeni insanları <coughs> olumlu ya da olumsuz olarak sınıflandırılmayalım. Tanımaya bir nadasa bırakalım. Onlarla ilgili fikirlerimize uzun vadede karar verelim derim ben. Bu önemli olacak çünkü sosyal bir süreçte olduğumuz için insanlarla da tanışacağımız bir dönem. Bu arada sevgili aslanlar, teknolojik işlerle uğraşanlar, bilgisayar mühendisleri, işte internetle ilgili iş yapanlar, bloggerlar, video çekenler, YouTube YouTube kanalı olanlar, yani teknolojik konularla alakalı birazcık sorun yaşayacağız gibi gözüküyor. Hani bu konuda da hemen ani kararlar vermeden yaptığımız işlerin yedeklerini alarak dikkatli bir şekilde çalışmamızı öneriyorum. İşte veri kaybı vesaire gibi ya da yaptığımız işlerde gecikme gibi sıkıntılar da yaşayabilirmişiz. Bu arada zaten genel olarak Aralık ayı aslanlar için teknolojik sorunlar yaşayacağı bir dönem. Yani bununla ilgili de bazı teknolojik cihazlarımızın bozulması, bunlarla ilgili çıkacak olan bazı sürpriz masraflar da görüyorum açıkçası. Yani e, bunun haricinde şöyle bir şey, satın alınan şeylerde bile bazı gecikmeler olabilir. Özellikle aralığın ilk on gününe çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve yapacak olduğumuz özellikle önemli buluşmalar için, yani bu bir iş görüşmesi olabilir, bir romantik bir randevu olabilir. Bu tarz görüşmeleri bizim için önem arz eden, hani heyecanla beklediğimiz, uzun zamandır E, yani bizi heyecanlandıran ve gerçekten sonucunun olumlu olmasını istediğimiz şeyleri lütfen e, aralığın ilk on gününden sonrasına bırakalım. Çünkü aralığın ilk gününde bazı aksaklıklar, gecikmeler canımızı sıkabilir gibi gözüküyor. E, ve e, ama on günün ilk on günü atlattıktan sonra da şans bizimle birlikte olacak. E, bu konuda da hani e, rahatlamanızı öneririm. Sadece ilk on günü işlerimizle uğraşarak, sakin, yavaş yavaş, hani kendimizle ilgilenerek, e, işte ev hayvanlarımız ya da hobilerimiz, yani böyle kafa dağıtacak keyifli işlerle uğraşıp on günden sonra asıl önemli ve karar vermemiz gereken şeyleri yapmamız gerekiyor gibi gözüküyor. Ee, Aralık ayı genel anlamda olumlu ama dikkatli olmamız gereken bir ay aslanlar. Ee, önümüzdeki aylarda tekrardan görüşmek üzere. Teşekkürler.